Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red oynayacağız. Tabii hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu sefer ikinci bölümü oynayacağız arkadaşlar Paint the Town Red'de. Senaryolar dedik ki motosiklet civarı disco. Bu sefer disco yapacağız. Şimdi önceki sefer biraz zorlandığımız için buradan zayıf düşmanlar yapacağız. Bu kadar. Oyna dedim. Bakalım diskoda neler yaşanacak. Şimdi burada bir herif var. Siyahi abi. Burada da biri var. Gidelim. Burada gene birileri var. Küllük var. Sigara içiyor abla. Yani gidelim. O burada disco var. Şşt, disco disco oynayın oynayın. Birazdan göreceğim ben sizi. Burada barmen var. İçelim. Boş bu. Beni kazıkladı. Neyse atalım. Burada böyle bir herif var. Sen kimsin? Tipin hoşuma gelmedi. O yüzden tamamdır. Tipi hoşuma gitmeyenleri, sen niye bana boş bardak verdin? Vuramıyorum. Vuramıyorum. Vuramadım. Neyse. Geliyor adam geliyor. Uf, patladı. Patladı gitti. Bir tane daha. Bam. Tamam güzel. O sopalı bir birader geliyor. O zaman gitti. O iskeleti gözüküyor kafasının hocam. Hocam burada disco vardı az önce. Niye her yer herkes bir anda kavga ediyor? Oo hocam burada bir giriş var. Tuvalete gidelim. Tuvalette siz hayırdır? He siz hayırdır? Allah Allah ya, sopası da var burada. Çıkalım. Allah geldi. Keloğlan'ın saçlı hali geldi arkadaşlar. Çık. Tamam. Güzel. Hocam burada bir kavgalar var. O vurdum. Özel güç kullanalım. Opa hepsi patladı. Gitti. Patladı gitti. Tam bardağı aldım. Yani oyunun başında adamı kestim. Acıdım adama. Gel birader. O kafanda bardak kırdı. Yani gitti. Hop bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Hop. Tamam. Şimdi şunu saplayalım kafasına. Uf öldü. Hoppa fake ve kafanı kırıyorsun. Bu az önceki abla değil mi? Neyse. Sen bana boş şeyi vermiştin. Neyse. Öl. Evet. Bu kadar basit. Sen hayırdır buraya geliyorsunuz? Neyse. Burada hala DJ devam ediyor. DJ artık burası benim yerim. Kalk yerinden. Ben de arkadaşlar bundan sonra ben DJ'yim burası. Oh yeah. Oh, geber. Bam. Çık buradan. Neyse. Hocam DJ'liğimize devam ediyoruz. DJ DJ. Çıkalım hocam. Burada bir kavga var. Vuralım. O zaman bir özel güç gider burada. Uf. Aa, kafasındaki tarağı çıktı arkadaşlar adamın. Hocam ben yukarı çıkacağım. Nerede bu adam? Nerede bu millet? Var kafası. Allah içeride biri var. Aa adam öldü. Beyler kral öldü. Aa Tek vuruşta gitmesini beklemiyorduk kendisi. Ama gitti. Yani o kadar ömrü varmış demek ki. Hocam hepsi bana geliyor. Hepsi bana geliyor. Hepsi bana geliyor. Gelmeyin. Aa, hop. Oo, bunlar kim? Bunlar yoktu hocam. Bunlar baskın basanın diye geldi. Aa, bu oyunun başındaki mi? Değil. Ve yendik arkadaşlar bölümü. Bu sefer biraz hızlı bitirdim çünkü diğer modları denemek istiyorum. Disco dedik, düzenleyiciler. Zayıf düşmanlar yok. Silah gösterisi yapacağım arkadaşlar. Silah gösterisi ve silahlar yok. Çok garip bir tur. Var ama yok. Öyle garip bir şey. Silahlarımız burada. Hangisi alsak? Pompalı mı alsak? Pompalı aldım valla. O zaman ben buraya bir sıkıyorum. Wow. Uf. Gidin. Sen nasıl barmensin? Bu nasıl barmen arkadaşlar? Elinde şişesi bile yok. Ya senin barmenliğine tüküreyim. Şansa bak. Şimdi şanssızlık oldu. Hoppa. Şu adamı sıksak uzaktan. Kafasına vurdu. Hoppa. Siz, bu arada silah çok güçlü. Şu an zayıf düşmanlar açık değil ama. Hoppa. Adam geri kalktı. Kafandan vurdum seni. Senin fizik yasaları dahilinde yaşamaman gerekiyor. Hop. Bak. Tamam, bunlar gitti. Bu arada ikinci güç açıldı. GG. Ya bana bırakırsa ya ölürsün. O ölmeyi tercih etti. Görüşürüz. Hoppa. Tekmeyi koydum ablaya. Gelmeyin. Gelmeyin. Hepsi. Aa, Keloğlan'ın saçlı hali. Keloğlan bonus reklamında oynamış arkadaşlar. O zaman siz geberin. O üçüncü de açıldı. Onlar kalsın ya. Ama 2 ve 3. özel güç bence gereksiz. Bir daha iyi. Geberin hepiniz. Ya, tuvalete gidelim. Tuvaletteki adama sen hayırdır? Oo, hayırdır öyle. Sen niye tuvalete gittiniz? Hocam herkes tuvalette. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hocam. Kapıyı açsanıza. Arkadaşlar kapı açmıyor. Allah. Geri kalktı. Lan bu ölmemiş miydi ya? Neyse. Hoppa geldi. O üstümden geldiler. O geldi. Geldi, birileri geldi. Neyse ben silah değişikliğine gideceğim. Şu küçük olanı alacağım. Bu arkadaşlar çok fazla mermiye dayanıyor bu adam. Az önce zayıf düşmanlara çıktı diye dayanamadı. Öldü. Mesela bir. Gözünden vurdum, ölmedi. İkiyi vuramadık. İki. Ya siz bir geberin. Bu bonus kafalar da her yerde. Gidelim hocam, içeri gittim. Kaç tane vurdum? Neyse siz sayarsınız, ben vuruyorum. Öl. Adamın iskeleti gözüktü, adam hala yaşıyor. Ben bu fizik yasalarına göre aykırı. Boğazından vursak Allah. Bir tane daha tamam. Bacağından vurayım. Bacağından vursak ölür. Hala ikinci bacağı öldü. Hoppa. Şu ölmedi. Tamam öldü. Sen ve kim kaldı? Lan kim kaldı? Gelin bakayım. Bu abla kalmış.
Bir de bu. Hoppa, mınçıka. Bana mınçıka sallıyor arkadaşlar bu. Hoppa. Nasıl ölmedin sen ya? Şimdi öldü. Neyse. Bitti. Tekrar bitirdik. Yoo, yeniden bitirdik arkadaşlar. Bir tane daha mod deneyelim. Senaryolar, düzenleyiciler. Pala zamanı. Pala zamanı ne? Merak ettim. Sadece delme bütün merak ettiklerim var. Ölü yaşayan. Rastgele arkadaşlar. Işıklar söner. Işıklar söner olsun. Oyna dedim. Bakalım. Aa, yanlışına girdim. Beyler yanlışına girdim ya. Bayan bize kumpas kurdular. Disco. Disco disco. Hadi. Çok garip bir Bismillahirrahmanirrahim. Korku oyununa döndü bu arkadaşlar. Aa, arkadaşlarımız var bizim. Lan burada yeşil yeşil dumanlar var. Hoppa. Hop burada. Aa, elinde herkesin bıçağı var. Herkesin bıçağı var. Bu ne mod? Sadece delme modu sanırım o. Lan bizim arkadaşlar da burada. Malum o kişi gel nerede? Oo, geliyor. Gelme. Hop. Bir tane daha. O'ya basılmıyor. Neyse biz öldürdük. Belki o yokmuş. Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz, gelin. Zaten karanlık her yer. O yukarı çıkacağız. O silahlar da alınmıyor benden. Ne oluyor hocam? Oo, iskelet geldi. Allah bismillah. 9 kişi kaldı. Sen bir geber. O iskelet var zaten. Kafama vurdu. Oha! Adamın koluna bak. Öldü. Ölü yaşayanlarla beraberiz. Of, arkaya kaçtım. Tamam güzel. Ama bize tekme çalışmıyor yani. O yüzden. Hop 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 fake. Vurdum. Birkaç tane daha. Hatta şimdi Jack Paul maçı gibi bir maç. Ama onda bıçak var. Allah. O iskeletin gözüküyor. Öl artık ölü yaşayan. Zombi yani. Hop hop hop. Öl. O Allahu Ekber. Ama bizim arkadaş onu yer. Değil mi arkadaş? Hop. Ulan artık vücut hatları bile gözükmüyor. Öl. Hop. İskeletsin artık. Geber. Lan bizim arkadaş. Ya sen nasıl arkadaşsın? Sen nasıl arkadaş? Öldürdü. Hayır. Arkadaşlar öldük. Öyle. Disco. Disco disco. Gene yanlışlıkla bastım. <laughs> Bu sefer yanlışlıkla bastım. Hop hop. O gene vuruyor. Hocam herkes vuruyor ya bize. Bizi düşman ilan etmişler. Herkes bize vuruyor. Neyse arkadaşlar bunu bu kadar yeter. Böyleyken bitireyim. Burada bir kaos ortamı var. <clears throat> Allah. İskelet de arkadaşımız çıktı arkadaşlar bize. Üste çıkalım. O burada burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.